Günaydın ve merhaba diyorum. Yine servi görüyorsunuz. Yani Cupressus sempervirens. Servinin küçük yan dalında bir kuruma gördüm. Normalde Seiridium cardinale adı verilen bir kanser hastalığı var. Ama serviye şöyle genel olarak baktığımda sağlıklı, oldukça sağlıklı görünüyor. O kanser olmadığını düşünüyorum. Başka bir sebepten dolayı kurumuş olabilir. Şöyle göstereyim. Ama bu kanser hastalığından birçok fidanlık şikayetçi veya işte evinin bahçesine dikenler. Çünkü kurutuyor bütün ağacı. Tehlikeli bir hastalık. Eğer bahçenizde böyle bir hastalık varsa tamamen kökleyin ağacı. Bir müddet oraya ağaç dikmeyin. Görüşmek üzere.